Olabildiğince çabuk gitmemiz çok önemli. Acaba bize yardım etmeniz mümkün mü? Hadi ama ufaklık, hadi. Hadi.
Kaplumbağalı yeri kaçırdınız.
Onun ufaklık olduğunu hiç sanmıyorum.
Ah, ah, koca adam, büyük balina. Tamam, belki sadece balinaca biliyordu.
Dory. Ne yapıyorsun? Dory, balinaca bildiğinden emin misin?
Can, ilacını sık. Çok gülünce tutacak yine.
Dory, söylediklerini anlamadım.
Bilmiyorum anne.
Bak, uzaklaşıyor. Geri dön. Geri dönmüyorum. Onu kızdırdın işte.
Belki diyalekt farkı.
Dory. Dory, bu balina sesi değil. Kusacakmış gibi sesler çıkarıyorsun.
Kambur balinayı denemeliyim.
Kambur balinayı deneme. Tamam. İyi olmadığın anlaşılıyor.
Belki daha yüksek ses.
Yeter. Susar mısın?
Orka gibi.
Oğlum.
Gel anne. Solunda bardak var.
Sen benim oğlumsun. Bir de gözlerimsin benim. Senin söylediklerine iki kat inanırım o yüzden.
Sağ ol anne.
O yüzden sen bana yalan konuşursan sadece üzülmem Mert. Tökezlerim. Düşerim oğlum. Sen bana yalan söylersen bir kere daha kör olurum.
Anne.
Ömer'i yazacağını niçin söylemedin bana? Bu Cengiz'den yardım isteyeceğini niçin söylemedin bana?
Yapma dersin diye.
Yapma derim tabii ki. Yapma. Yapma.
Yapacağım anne. Ben bırakmayacağım abimi. O beni bıraktı ama ben onu bırakmayacağım.
Sen bilmiyorsun.
Hayır anne, sen bilmiyorsun. Ya benim yerimde olmak ne demek sen hiç bilmiyorsun anne. Sen görmüyorsun zaten. O yüzden abimin yokluğunu da görmüyorsun.
Ne diyorsun sen?
Ben her yerde onu arıyorum anne. Bu odada, kahvaltı yaparken, sokakta. Ya ben her yerde abime bakıyorum. on iki yıl oldu anne, on iki yıl oldu. Ben büyüdüm. Ama hala abimi arıyorum.
Gel, gel, gel. Gel buraya. Gel.
Yok anne, yok. Anne, anne yok, bu değil anne, çare bu değil. Abim içeri gireli bir yıl olmuş. Bir sabah ter içinde uyandım. Yüzünü hatırlamıyorum anne. Abimin yüzünü hatırlamıyorum. Kim hatırlattı bana? Sen mi hatırlattın? Babam mı hatırlattı? Cengiz abi hatırlattı. Onun hikayelerini anlattı bana. Neye güldüğünü hatırlattı. Cengiz abi olmasaydı ben de kör olurdum anne. Şu dünyada görmek istediğim tek adamı göremezdim artık. Sen bana bunu verebilir misin ha?
Biraz sabret oğlum.
Sabredemem anne. Anne ben sen değilim. Bırakamam abimi ya. Bırakırsam ben de kör olurum anne. Gözünü seveyim anne ya. Ha. Kapama benim gözümü de. Ya bırak bari ben göreyim. Alo.
Bu kumarhane işini soruyormuşsun.
Sen kimsin?
Tarla başında sel sokağın sonuna gel.
Niye?
Ne olduğunu öğrenmek istemiyor musun?
Ya sen kimsin ki bana söyleyeceksin? Ne biliyorsun?
Bir soru sordun ortalığa, cevabını istiyorsun. O da bende var. Bir benden duyabilirsin, bir bu gece duyabilirsin. İster gel, ister gelme. İster öğren, ister hiç öğrenme.
Alo.
Yapın hazırlığı.
Oh yo.
Ya ölmesin ne olur.
Memo. Tamam geçti. Baban yanında. Baban burada.
Oley, ölmedi.
Baba.
Ağlıyor musun sen?
Baba.
Yok daha neler.
Kim?
Ya böyle ekrana uzun bakınca gözüm biraz şey oluyor.
Üzülme bak, kurtuldu ufaklık. Kurtardılar.
Bil bakalım.
Ne?
Ben biraz yardım edeyim.
yüz elli yaşındaydı.
Nasıl gidiyor?
Ama sen de Plankton sadece yüz yıl yaşadık.
Ağladın mı sen?
Sen de plankton.
Sıkıntıdan ağlamıştır. Seninkini tavlayabilmek için çocuk filmi seyrediyor iki saattir.
Yardım ister misiniz?
Ha, sağ ol. Söyleme sayıp rakamlardan iyi anlarım. Değil mi sevgilim? Hı? Ne iyi bir ikili olduk.
Şu şartnameyi verir misin? Yok bu değil, en son tarihli olan.
Şimdi.
Sadece bir iki küçük prosedür kaldı.
Efendim?
Cengiz, koş kurtar beni.
Niye? Ne oldu?
Soyuldum valla. Ne kadar kaybettiğimi söylesem inanamazsın. Hmm, Sen yokken beceremiyorum da.
Hemen mi diyorsun?
Valla hemen gelmezsen çulsuz çıkacağım buradan. Yani bakıyorum etrafa ama yok ki senden başka kurtaracak birisi. En iyisi sensin.
Tamam, geliyorum.
Bir tanesin sen. Bekliyorum.
O kadar mı acil ya? Oyalayın biraz. Öf, siz ne işe yarıyorsunuz orada anlamadım ki. Tamam. Tamam, geliyorum. Mekandan bir müşteri çok kaybetmiş. Rahatsızlık çıkarıyormuş. Huysuzun tekidir, gerer şimdi ortalığı.
Gidiyor musun?
Eh, ihtiyaçları varmış. Değişiklik olur.